Selamünaleyküm, ben Ahmet Usta. Bugün Vestel marka bir televizyonla karşınızdayım. Televizyonun ma- durumu mavi gösteriyor. Yani ultraviyole ışık yayıyor. Televizyonumuzdaki sorun L E D arızası. Televizyonun model numarası e, Vestel marka e, kırk F A elli elli. Televizyonları bu şekilde kullanmayın sakın. Maviye dönmüşse ultraviyole ışık yayıyor demektir. İnanın ki sağlığınıza çok büyük zarar verir. Gözlerinizi bozar. Kısacası komple ledleri değiştireceğiz. Ondan sonra biraz sonra led değiştikten sonraki halini hep beraber göreceğiz. Bu arada kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız gelecekteki videolardan haberdar olacaksınız. Videolarımıza da bir beğeni atarsanız ayrıca memnun olurum. Bismillah diyelim, başlayalım. Anakartı, besleme kartı ve şuradan da ekrana giden kablolama kısmı var. Hoparlörleri.
Televizyon ameliyat ediliyor.
Bu haliyle bir görelim. Masmavi ortama yaydığı ışığa bak. Ekrana dikkat et.
Aklımda da şunu. Heh.
Ve burada da kir var. Bunlar da temizlenecek.
Seviyorum bugün kargodan imza atmışlar, dedim alın aldım.
E benim dediğim şeye imza atmayacağım.
Geliyor.
Altında başka şey.
Evet. Benim elim bitiyor ama sizi sizi uyandırayım diye. Gözüm çok kıymetli.
Televizyonun neler oldu?
Tertemiz oldu bak, gördün mü? Bembeyaz ışık.
Lekeleri. Bunları da temizlememiz gerekiyor. Şu sert olan, şu kağıtları kesinlikle
Biraz uçmuş. Dökeyim mi kolonya buna?
ver yenge bakayım ha. Yeter yeter. Biraz önceki mavi görüntü nerede? Bu nerede? Bak görüyor musun?
Korkudan hiç bakmadım da. <laughs>
Masmaviydi biraz önce.
Şimdi göreceğim.
Değil mi? Net alıyor değil mi?
Hı hı.
Keşke fotoğraf olarak ikisini ayrı ayrı çekseydim.
Ters ters.
İkisini yan yana getirirdim.
Dur.
Bakın Vestel yazısı bembeyaz geldi.
Evet.
Evet. Kumandası neredeydi? Bakın gördüğünüz gibi ekran masmaviydi. Şimdi şuralar maviydi mesela. Şu anki haline bakın. Yani şimdi bu televizyonlarda maalesef böyle maviye döndüğü zaman izliyorlar. İzlemek çok tehlikeli. Şimdi bakın önceki halini bir fotoğrafını görün. Evet, gördüğünüz gibi fotoğrafta gördüğünüz gibi nasıl masmavi. Bir de şimdiki haline bakın. Yani şu şekilde. Hatta başka kanallara da bakalım. Farklı kanallara hızlı bir geçiş yapalım. Tabi telif hakkı yememek için uzun süre kalmayalım kanallarda. Bakın renkler nasıl yerine oturdu. Evet, gördüğünüz gibi e, renkler daha yerine oturdu. Farklı kanallarda bakalım şu şekilde gezinelim yine. Evet, tertemiz oldu. Televizyonlarınızı yerinde servisle yapıyorum. Yani gelip evde yapıyorum. Evden dışarı çıkarmıyorum. Şeffaf çalışıyorum. Sıfır ürün kullanıyorum ve kesinlikle bir saatte bütün işlemler bitmiş oluyor. Bir bilemedim bir buçuk saatte. Bazısı kırk beş dakikada bitiyor. O televizyonun büyüklüğüne, zorluğuna göre değişebiliyor. Ee, alıp götürmüyorum. Bir hafta on gün televizyonsuz bırakmıyorum sizi. Aynı gün içerisinde bir saatte bütün işlemler bitmiş oluyor. Ve şeffaf çalıştığım için de yapılan işlemi, işçiliği kendi gözünüzle görüyorsunuz. En iyi şekilde işçiliğimizi yapıyoruz. Olabilecek bütün problemleri aşıyoruz. İleride doğabilecek sıkıntılarla ilgili de işlem yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tertemiz bir şekilde halledip size teslim ediyoruz. Eğer servise ihtiyacınız olursa, İstanbul içiyseniz eğer, İstanbul içinde oturuyorsanız, eve servis hizmetimizden faydalanmak istiyorsanız, adres, konum bilgisi, televizyonun model numarası, sorunu yazın, adres, konum bilgisi atın, gelir evinizde komple ledler olsun, başka malzemeler olsun, ekran değişimleri hariç bütün hepsini ev ortamında yapabiliyoruz. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Bildirim zilini de açın ki gelecekteki videolarımızdan haberdar olun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Selamünaleyküm.